Rosie Posie did it again.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Simyacı, The Alchemist ve diğer birçok muhteşem esere imza atan dünyaca ünlü Brezilyalı yazar Paulo Coelho kendisiyle yapılan bir röportajda şunları söyledi. BTS benim gerçekten ama gerçekten çok beğendiğim bir grup ve insanlara onlara dikkat kesilmeleri yönünde sürekli tavsiye ettiğim bir grup. Eşimin ifadesiyle, elegan bir çekicilikleri var ve varlıkları ile yaratıcılık ilham ediyorlar. Paulo Coelho daha önce de BTS'i beğendiği ve desteklediğine dair açıklamalarda ve paylaşımlarda bulunmuştu. Hatta geçen sene de bir ARMY'nin kendisine gönderdiği fotoğrafı paylaşmıştı. Ayrıca kendisi ünlü bir roman yazarı olmadan önce Brezilya'da çok ünlü bir şarkı sözü yazarıydı. Eğer okumadıysanız Simyacı'yı okumanızı tavsiye ederim.